Geliyoruz biz. Örgütlenme
İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret eden SGK Hatay İl Müdürü Hamit Bal önemli açıklamalarda bulundu.
tamamen şey olarak değil.
Beraberindeki heyet ile birlikte ziyaret ettiği İGC'de Başkan Diyap Atar ve Yönetim Kurulu ve gazeteciler tarafından karşılandı.
Haftası etkinlikleri kapsamında kutlamaktayız. 16 Mayıs'ın belirlenmesindeki etken SSK Bağkur Emekli Sandığı'nın tek çatı altında toplanmasına vesile olan Sosyal Güvenlik Kurum Kanunu'nun, daha doğrusu Sosyal Güvenlik Reformu'nun Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde de en büyük reform olarak nitelendirdiğimiz
Ev sahipliği için Başkan Diyap Atar'a teşekkür eden SGK İl Müdürü Hamit Bal, çalışan, işveren, emeklilik ya da genel sağlık sigortası hakkında bilmek istediğiniz her türlü doğru bilgiye Sosyal Sigortalar Kurumu'nu arayarak öğrenilebileceğini ifade etti.
Sosyal Güvenlik Haftası etkinlikleri kapsamında kutlamaktayız. Bu etkinlikler kapsamında STK'ları ziyaret ediyoruz, cemiyetlerimizi ziyaret ediyoruz, ticaret odalarımızı, esnaf odalarımızı ziyaret ediyoruz, paydaşlarımıza iletişim içerisine geçiyoruz ve şehir ekonomisine, istihdamına katkıda bulunan temalar içerisinde bu sene en fazla kadın istihdam eden işletmelerimize bu kadın istihdamına katkılarından dolayı kendilerine birer teşekkür belgesi, kurum başkanımız Sayın Cevdet Ceylan imzalı teşekkür belgesi takdim ediyoruz. Kurum arkadaşlarımızla moral motivasyon birliktelikleri gerçekleştiriyoruz. Bu ziyaretlerimiz kapsamında da bizim tüm kitlelere en hızlı şekilde ulaşmamızı sağlayan siz cemiyet mensuplarımızla bir arada olmaktan mutluluk duyuyoruz. Bu yılki temamız kayıtlı istihdamla mücadele, kayıt dışı istihdamla mücadele yılı olarak değerlendiriyoruz. Kayıt dışı istihdamla mücadelede işte sizlerle birlikte dönem dönem uygulanan kayıtlılığın artırılması yönündeki teşvikleri paylaşıyoruz. Projeleri paylaşıyoruz. Rehberlik çalışmalarımızla ilgili bilgilendirmeler yapıyoruz. Sağ olun, sizler de bu çalışmalarımızı tüm vatandaşımıza, halkımıza ulaştırma yönünde en büyük gayreti gösteren ve destek olan cemiyetler içindesiniz. Tekrardan size katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Biz buradan tekrardan kayıt dışı ile mücadele noktasında sizlerin sesimiz olmanızı, sürekli bunu gündemde tutaraktan bu kayıtlılık oranımızı arttırmamız noktasındaki ve bizim gözümüz, kulağımız, sesimiz olmanızdan dolayı vermiş olduğunuz katkılara şimdiden teşekkür ediyorum.
Yanınızda olduğumuzu belirtmek istiyorum. Gazeteciler olarak, cemiyetimiz olarak.
Bizi yani sizin dışınızda hissetmiyoruz.